Merhaba, ben Mimar Esma Altunbaş. Herkese merhaba. Bugünkü videomuzun konusu L koltuk. Biliyorsunuz salonumuzu dekore ederken en çok sorulan sorulardan bir tanesi koltuk takımı mı tercih edeyim yoksa L koltuk mu tercih edeyim? Bu konuda beyler ve bayanlar çok böyle tatlı bir tartışmaya giriyorlar. Ama biz size şimdi bununla alakalı Mobesko'da tekrar güzel ürünler seçtik. Bununla alakalı hangi koltuğu tercih etmeniz konusunda da birkaç tane tüyo vermek istiyorum. Öncelikle L koltuklar normalde kullanım için çok daha konforlu. Aslında evinizde, salonunuzda televizyon izlerken rahatlamak için ise bence L koltuk tercih etmeniz gerekiyor. Sadece bu kısımda misafir ağırlarken acaba L koltukta sıkıntı yaşar mıyız kısmı asıl soru. Onda da arkadaşlar bu kısma da bir çözüm ürettiler. L koltukla koltuk takımının ikilisini de kombine edebilirsiniz. Onunla alakalı size örnekler göstereceğiz ya da berjerlerinizi arttırabilirsiniz. Ama bugünkü konumuz L koltuk olduğu için şu an Mobesko'da gördüğümüz bu ürünü size yakından tanıtmak istiyoruz. Kumaş olarak da şu ara çok trend bir kumaş. Bukle kumaş aslında. Daha böyle pamuksu dokuya sahip ve keten gibi görünüyor aslında uzaktan baktığınızda. O yüzden de şu ara çok trend ve çok fazla, çok sıklıkla karşılaşacağınız bir kumaş biçimi. Bu koltukta dikkat çekmek istediğim bir diğer konu ise kırlentleri ve farkındaysanız kırlentlerin hatları da daha yuvarlak kesim. Ve bu kısımdakiler de çok güzel. Bu da çok böyle alıştığımız ve görmeye alışkın olduğumuz bir tasarım biçimi değil. O yüzden de bu koltuğu sizin için seçtik. Ve ayakları da metal. Mobesko'ya geldiğinizde koltuğun herhangi bir kısmını değiştirmek isterseniz, ebat olarak mesela 4 metrelik bir koltuktan bahsediyoruz. Salonunuz için uygun değilse, küçük ebatta çalışmak istiyorsanız bu konuda da Mobesko biliyorsunuz sizin için doğru adres. Ve dediğim gibi renk kartelesi konusunda çok zengin ve ayak kısmında da metal kısmını çok rahatlıkla değiştirebilirsiniz. Tercih ettiğiniz kısım siyah olabilir, daha bronz olabilir. Yalnız bu ürünleri klasikleştirmeye çalıştığınızda bile bu tarz bir üründe hatları daha oval olduğu için, daha yuvarlak hatlara sahip olduğu için bu kısımda da buradaki arkadaşlar size yardımcı olacaktır diye düşünüyorum. Dilerseniz bir diğer koltuğumuza geçelim. Şimdiki seçtiğimiz ürün ise diğer üründen farklı olarak tek kollu bir L koltuk değil de daha çok iki kollu da diyebiliriz. U'ya dönen bir L koltuk da diyebiliriz. Salonunuz eğer çok büyükse, karar da verdiyseniz, koltuk takımı istemiyorum, L koltuk istiyorum dediyseniz bu ürün tam da size göre bir ürün. Neden böyle dedim? Çünkü bu konularda bahsetmiştim biliyorsunuz. Misafir ağırlamakta çok rahat, çok sıkıntı çekiyoruz dediğiniz kısımlarda bu tarz bir koltuğu salonunuza yerleştirdiğinizde inanılmaz rahat edeceksiniz. Çünkü bu kısma şimdi dikkatlice baktığımızda L koltuğun uzayan bir kısmı var. Bu koltukları Mobesko'ya geldiğinizde buradaki arkadaşlar sizin için modüler de çalışabiliyorlar. O yüzden salonunuzun ebatı ilk etapta bizim için çok önemli. Büyük bir salonunuz var ve bu tarz bir koltuk kullandığınızda bu kısmı biraz daha uzattığınızda çok güzel bir görüntü elde edeceksiniz. Ve tekrar şimdi biraz da kumaşlardan bahsetmek istiyorum. Az önce de diğer koltukta da gördüğümüz bir kumaş biçimi bu. Bukleli kumaş ve renk olarak biraz daha açık tonlarda. Dediğim gibi ürün seçeneği o kadar fazla ki renk konusunda, ebat konusunda buradaki arkadaşlar size yardımcı olacaklardır. Bu koltuğun bir diğer özelliği ise daha düz hatlara sahip olması. Diğeri biraz daha yuvarlak hatlara sahipti. Bu koltuksa biraz daha fazla modern, biraz daha düz hatlara sahip. Kırlentleri de daha düz kesim. Kırlentleri biraz daha tabii hareketlendirebilirsiniz. Bu tamamen sizin isteklerinize bağlı olarak değiştirilebilir ve üründe kadife kumaşla kullanabilirsiniz, deriye de çevirebilirsiniz. Bu tarz bir koltukta ama klasikten vazgeçin derim. Çünkü bu tarz koltuklar modern tarza daha çok hitap ediyor diye düşünüyorum. Şimdi sizin için bir de koltuğu deneyimlemek istiyorum. O yüzden hemen bu tarafa geçiyorum. Ürünün ne kadar büyük olduğunu algılamanız için şöyle sizin için rahatlığında şöyle bir deneyimliyorum. Ve dediğim gibi misafir ağırlamak kısmında da L koltuk sizi lütfen korkutmasın. Çünkü bir tane salonunuz var ve o salonunuzda da kendi rahatınızı da düşünmek zorundasınız diye düşünüyorum. O yüzden de bu tarz bir koltuk sizin salonunuzda çok güzel olacaktır diye düşünüyorum. Daha küçük ölçekte bir salonunuz var. O zaman bu koltuk tam size göre bir koltuk. Çünkü dar alanlarda çok rahatlıkla kullanabileceğiniz bir koltuk tipi. Hani koltuk takımı istemiyorum, ben yine de L koltuk gönlümden geçiyor dediğinizde bu koltuğu tercih edebilirsiniz. Bu koltuğun bir diğer avantajı ise farklı amaçlarla kullanılabiliyor. Tam da misafiri ağırlamak için yatak olabiliyor. Ve dediğim gibi de alanında çok fazla kalabalık yapmıyor. Hemen size şimdi bu koltuğun nasıl yatağa dönüştüğünü göstermek istiyorum. Oturma kısmını öne çektiğinizde hemen koltuğun alt kısmında bir depolama alanı çıkıyor. Ve dediğim gibi buradaki sırt kısmını da indirdiğinizde hemen yatağa dönüşebilir bir koltuk haline geliyor. Ve kırlentlerle birlikte dediğim gibi iki kişiyi rahatlıkla burada yatırabilirsiniz. Kumaş seçimi olarak da üründe diğer ürünlerden farklı olarak kadife görüyoruz. Kadife de zaten oturma odasında ya da salon kısmında temizliği daha kolay olduğu için çok kullanışlı bir ürün olacaktır. Bu ürünü de nacizane size göstermek istedik. Mobesko'da bu tarz ürünleri çok sıklıkla bulabilirsiniz. Mobesko'daki L koltuk seçeneklerini incelemeye devam ederken farklı bir ürün daha size göstermek istiyorum. Şu an gördüğümüz ürün teknolojik bir L koltuk. Neden böyle diyorum? Hemen şimdi o kısımlarından bahsetmek istiyorum. Şu an gördüğünüz ürün yine standart bir L koltuk ama diğerlerinden farklı olarak baş kısımları kaldırılabiliyor.
Ve ürün olarak da şöyle bir ayrıntısı var. Burada dikim şekli biraz daha farklı diğerlerinden. Kumaş seçimi yine kadife olarak buradaki arkadaşlar tercih etmiş ama dikişi daha ön plana almışlar ve dikişten dolayı daha modern bir ürün haline dönüşmüş. Ama bu ayrıntısı da bu koltuğa diğer ürünlerden farklı olarak bu koltukta bir de otomatik olarak oturma kısmını öne alabileceğiniz bir ayrıntısı var. Onu da hemen şimdi size kısaca göstermek istiyorum. Koltuğun hemen yan tarafında az önce de bahsettiğim gibi oturma kısmını otomatik olarak ileri geri hareket ettirebileceğiniz bir tuşu var. Bu şekilde öne doğru alabiliyorsunuz ve geniş bir alan oluşturuyorsunuz. Bir tuşla bu L koltuğu yatağa dönüştürebiliyorsunuz. O yüzden de özellikle bunu göstermek istedim. Yine hemen çok hızlı bir şekilde ürünü tekrar eski haline döndürebiliyoruz. O yüzden de bu ürünü sizin için Mobesko'da seçtik. L koltuk anlamında dediğim gibi Mobesko çok zengin seçeneklere sahip. Ama ürünler sadece bizim gösterdiklerimize sınırlı değil. Her tarza hitap eden ve farklı bütçelere hitap eden bir sürü ürün var. O yüzden bence Mobesko'ya göz atmanızda bir fayda var.